Ee, meşhur Martin Eden kitabı. Neden meşhur hiç anlamadım. Anlam da veremiyorum. Ee, kitabı bitirdim. Öyle aman aman bir olay yok. Yani konusu çok böyle e, özel bir konu, karakterler alışılmışın dışında bir karakter değil. Aksine bu kitaptaki konu, e, hatta karakterler Hollywood'da yüz tane filme, Yeşilçam'da da yani Türk sinemasında da en aşağı yüz yetmiş yüz seksen filme konu olmuştur. Genel özeti şöyle: taşrada ya da kenar mahallede büyüyen yoksul çocuk e, azmediyor, kendisini hem maddi hem de manevi olarak geliştiriyor. Tırnaklarıyla, tırnaklarıyla kazıyarak zirve noktasına erişiyor. Hikaye böyle. Hikayenin sonunda da hüzünlü bir hadise var. O hadise de çok hüzünlü değil. Arkadaşlarım çok uyarıyordu. İşte hüzne bu, boğulursun, bir hafta yokuş aşağı yürürsün, halıları seyredersin, işte şöyle olur, böyle olur. Yani sonunda olan olay da artık herkesin gerçek hayatta karşılaştığı bir olay. E, son dönemlerin e, modası haline geldi diyebilirim. Öyle çok aman aman ters köşe yapacak bir hadise de değil. O yüzden çok klişe bir roman. Ee, dediğim gibi okunmasından ya da merak unsurundan yana bir sıkıntı yok. Yani keyifli okunur, merak ettirir, elinizden düşürmezsiniz. O noktada hiçbir şey diyemem yani. Ama muhteşem bir eser, şaheser e, denilemez. E şimdi şey diyorlar işte, kesin diyecek olanlar da vardır. Ulan otur sen yaz o zaman. Lan zaten yazabilir olsam, yazabilecek olsam oturur yazarım. E, eleştirmen de değilim. E, sadece benim gibi e, başlamakta tereddüt eden kişilere e, konu hakkında bilgi vermek istedim. E, ben böyle bir bilgiye denk gelsem okumazdım. Yani genel olarak hep şey, böyle bir e, tılsım bırakıyorlar. Böyle bir meçhullük, hani spoiler vermeme adına ya kesinlikle okuman gerek. E, işte söylersem sonunu söylemiş olacağım gibisinden. Ben böyle sonunu söylemeden bir inceleme yapmaya çalışacağım. Ufak tefek spoiler olur ama kitabı okumanızda çok fazla da etki etmez. Kitabın adından da anlaşılacağı üzere Martin Eden diye bir karakterimiz var. Bu e, kenar mahallede büyüyen, e, denizcilikle uğraşan yiğit, böyle hareketli, e, zeki bir çocuk. E, zeki bir genç diyelim. E, tesadüf eseri Ruth e, diye bir kadın karakterle karşılaşıyor. E, bu kadın karakter de e, tahmin edersiniz ki tam tersi. Yani e, aşırı derecede zengin, çok iyi bir eğitim almış. Hatta o da tanıştıkları dönemde üniversite üçüncü sınıf mı dördüncü sınıf öyle bir şey. E, her türlü donanıma sahip bir kadın. Martin'le tanıştıktan sonra ikisi arasında tabii bir etkileşim oluyor. Martin kendisini çok eksik görüyor ve Ruth'a olan aşkından dolayı kendisini geliştirmeye söz veriyor. Bu süreçte, tüm bu süreçte Yani bu uzun yıllar alan süreçte Ruth hep Martin'in yanında. Tamam, e, maddi olarak değil ama manevi olarak yanında. E, ona destek oluyor. Balolara, davetlere, yemeklere çağırıyor. Önemli insanlarla tanıştırıyor. Önemli dediğimde işte edebiyatçı, şair, e, yazar. E, Martin'in e, sosyal olarak da gelişmesini sağlıyor. Tabii Martin yazmaya karar veriyor, makaleler gönderiyor, hikayeler yazıyor dergilere, gazetelere. Belli bir süreden sonra bekliyor bekliyor ama hiçbir yanıt alamıyor. E, tabii denizcilikle de uğraşmadığı için, artık yazarlıkla uğraştığı için e, parasız da kalıyor. Gün geliyor aç kalıyor, gün geliyor tek öğünle iki günü geçiriyor. E, ama bu süreçte Ruth hep yanında. E, hani insanlar Ruth'un üstüne çok gidiyor ama e, kadın tüm süreçte Martin'e yardım ediyor, destek oluyor, onu uyarı, uyarmaya çalışıyor. Son düzlükte, yani başarmasına az bir süre kala terk ediyor. Tabii bu terk edişte babasının ve annesinin, hatta abilerinin de baskısı var. Yani Martin kendisini yazarlığa adadı ama başarılı olamayacak. Sen de e, hayatını e, zehir etme ya da hayatını kötü bir şekilde e, bu adamın eline teslim etme gibisinden telkinlerde bulunuyorlar. E, kadın da belli bir yere kadar direniyor ama belli bir noktadan sonra direnemiyor ve Martin'den ayrılıyor. E, herkes Ruth'un üstüne gidiyor. Ben aksine Ruth'u haklı buluyorum. Tamam, saçmalıkları var. Martin hastalanıyor pansiyonda, böyle pis bir pansiyonda aç, e, susuz bir halde e, yatakta yatarken e, Ruth yanına geliyor çiçeklerle, işte e, senin acilen sigarayı bırakman lazım diyor. Bir koşu e, eczaneden pahalı bir sigarayı bıraktırma ilacı aldırıyor falan. E, hani onun yerine bir İskender, bir köfte, e, tavuk döner bir şey söylese daha makbule geçecek. Tamam, öyle eksiklikleri var ama çok zengin olduğu için e, belki şeyi, açlığın ne demek olduğunu bilmiyordur. E, hani <clears throat> savunmak için de söylemiyorum. E, neyse bu ayrılık sürecinden sonra e, ne hikmetse e, Martin'in işleri bir hafta on gün sonra düzeliyor işte. Yazıları kabul ediliyor, e, yazdığı hikayeler kabul ediliyor, makaleler kabul ediliyor. E, yani bu kabul edilişle beraber de zengin oluyor. Öyle böyle zengin olmuyor. Hani öyle bir zengin oluyor ki e, karşılaştığı eski bir dostuna çamaşırhane satın alıyor. E, pansiyonunda kaldığı, sevdiği bir kadın, e, yani gerçekten de kadının Martin'e faydası da olmuştu. E, tatlı da bir kadın. Ona bir çiftlik satın alıyor kahyalarıyla, hayvanlarıyla birlikte falan. E, hani öyle güzellikler yapıyor. İşte enişteleri var. Enişteleri kesinlikle e, Martin'e karşılar. Hatta bir tanesi Martin'i e, eser hırsızlığı yapıyor diye, yazıları başkasından çalıyor diye ihbarda bulunuyor. Gazetelere öyle bir yazı yazıyor. Kız kardeşleri sırtını dönmüş, işte enişten kızıyor.
Enişte, enişten seninle görüşmemize izin vermiyor. Arkadaşları sırt çeviriyor. E, ne hikmetse Martin tüm işte kız kardeşini bağışlıyor, eniştesine dükkan açıyor, bir eniştesinin bakkalını geliştiriyor, ona para veriyor, kız kardeşlerine bağışlarda bulunuyor, tanımadık, tanıdığı tanımadığı kim var kim yoksa herkesi bağışlıyor. Hani köşeden Ebu Cehil böyle kafasını uzatsa gel seni de bağışladım diyecek. Ee, ama Ruth'u bağışlayamıyor. Yani Ruth geliyor otel odasına, özür diliyor. Ee, ama bağışlamıyor. Yani saçma bir şekilde. Arkadaş yani o e, pislik enişteni bağışladın, e, o çıkarcı kız kardeşlerini bağışladın, o e, sefil arkadaşlarını bağışladın. Hani Ruth'un yaptığı tamam hata ama e, seni sevdiğinden eminsin. Seni gerçekten seviyor. E, hep yanında durmuş, hep yanında olmuş. Senin gelişmen için elinden geleni yapmış. Yani son düzlükte cahillik diyelim, bir hata yapmış. Yani bağışlanamaz da bir hata değil ki. E, yani bu kadar da abartacak da bir şey yok. E, tabii bizimki işte kabul etmiyor. Gurur murur. Ondan sonra tükenmişlik sendromunun kollarına kendisini atıyor. E, süreç işte ondan sonra işte yolculuklar, bohem bir hayat, işte yemekler bilmem ne. E, sonunu, sonunu da anlatmayayım. E, o da e, sizin merak unsurunuz olsun. E, olay böyle. Yani eleştirmek ya da işte yazımını, dilini, betimlemesini, bir şeylerini eleştirmek değil. E, dediğim gibi kitap keyifle okunur. Ama hani böyle ertesi gün kalktığınızda ya bambaşka bir adam oldum, bana çok şey kattı, of bu neymiş diyebileceğiniz bir kitap da değil benim açımdan. Umarım faydalı olmuştur.